Hı hı. Türkiye'de on binlerce insanın, hatta ailelerinin kaderini doğrudan ilgilendiren bir konuyu bütün yönleriyle konuşalım istiyoruz. İnfaz düzenlemesi ya da aslında herkesin bildiği adıyla af.
Evet, çok kritik bir konu.
Bir yanda resmi makamlardan sürekli, net bir şekilde gündemimizde af yok açıklamaları geliyor ama diğer yanda da kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçek var. Cezaevleri artık kapasitesini aşmış durumda, sistem hem insani hem de ekonomik olarak alarm veriyor.
Hem de ciddi şekilde alarm veriyor. Bizim de bugünkü amacımız hani kulis bilgileri, söylentiler değil. Tam tersine somut verilerle, yasal mekanizmalarla ve siyasi aktörlerin pozisyonlarını bir araya getirerek bu karmaşık denklemin şifrelerini çözmek. Gelişmeleri ne kadar yakından takip ettiğinizi biliyoruz. Şimdi gelin bu sürecin ardındaki gerçek dinamiklere, olası senaryolara ve o kilit soruya odaklanalım. Özgürlüğe giden yol gerçekten hangi kapıdan geçecek?
Kesinlikle doğru bir çerçeve çizdiniz. Çünkü geldiğimiz noktada bu konu artık bir tercih meselesi değil. Bu, matematiksel ve hukuki bir zorunluluk haline geldi.
Bir zorunluluk, evet. Analizi üç temel ayak üzerine kurabiliriz aslında. Birincisi rakamların dayattığı gerçekler. Yani cezaevlerindeki o doluluk ve bunun devlete maliyeti. İkincisi siyasi iradenin pozisyonu. Yani iktidar ve ortakları bu zorunluluğa karşı nasıl bir yol haritası izliyor? Ve üçüncüsü, bence en kritik olanı, hukuki mekanizmalar. Yani af kelimesini hiç kullanmadan teknik düzenlemelerle fiili bir tahliye süreci nasıl işliyor ve işleyecek?
O zaman ilk ayakla, yani o inkar edilemez rakamlarla başlayalım. Çünkü tabloyu en net bu veriler ortaya koyuyor. Elimizdeki son rakamlara göre Ocak 2026 itibarıyla Türkiye'deki cezaevi nüfusu 402 bin kişiyi geçmiş durumda.
Evet, 402.012 kişi, bu Cumhuriyet tarihinin rekoru.
Ve işin daha da vahim tarafı mevcut resmi kapasite 305 bin civarında. Bu basit bir hesapla %131'i aşan bir doluluk oranı demek. Yani koğuşlarda insanlar yerlerde yatıyor, sistemin her bir parçası zorlanıyor. Bu rakamlar sadece bir istatistik değil, bu sistemin sürdürülebilirliği açısından ne anlama geliyor? Artık duvara dayanılmış durumda mı?
Duvar çoktan aşıldı diyebiliriz. Hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen'in bu durumu anlatan çok yerinde bir metaforu var, durumu mükemmel özetliyor aslında.
Neymiş o?
Cezaevlerini suyu artık duvarların üzerinden taşmaya başlamış bir baraja benzetiyor.
Barajın yıkılmaması için, yani sistemin tamamen çökmemesi için bu barajın kapaklarının kontrollü bir şekilde açılması gerekiyor. İşte infaz düzenlemesi dediğimiz şey tam olarak bu kontrollü kapak açma operasyonudur. Bu artık bir lütuf değil, hukuki ve idari bir mecburiyet. Bu baraj metaforu gerçekten çok güçlü. Yani mesele kapaklar açılacak mı değil, ne zaman, ne kadar ve hangileri açılacak sorusuna dönüyor. Bir de bu işin çok konuşulmayan bir yüzü var. Ekonomik boyutu. Bu kadar insanın içeride olmasının devlete bir maliyeti de var, değil mi?
Hem de devasa bir maliyeti var. Yapılan hesaplamalara göre bir mahkumun barınma, gıda, sağlık, personel giderleri dahil devlete yıllık toplam maliyeti ülkedeki tüm cezaevleri için yaklaşık 107 milyar Türk lirasına ulaştı.
107 milyar lira. Evet, bu rakamı bir yere koyalım. Bu Türkiye'deki pek çok bakanlığın yıllık bütçesinden daha fazla bir para demek. Dolayısıyla artık sadece Adalet Bakanlığı'nı değil, doğrudan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı da ilgilendiren bir durum bu. Yani maliye bürokrasi de cezaevi nüfusunu azaltacak, yani maliyeti düşürecek bu tür dolaylı tahliye formüllerine sıcak bakmak zorunda kalıyor. Yani hem insani kapasite hem de ekonomik kapasite dolmuş durumda.
Anlıyorum. Yani hem baraj taşıyor hem de bu durumu sürdürmenin faturası kabarıyor. Peki o zaman en kritik soruya gelelim. Hükümet af kelimesini siyasi olarak bir tabu haline getirmişken bu baraj kapakları hangi yöntemlerle açılacak? Özgürlüğe giden yol hangi teknik düzenlemelerden geçiyor? Sanırım bunun için hali hazırda işleyen bir sistem de var. Kamuoyunda 3 plus 3 modeli olarak bilinen bir mekanizma var. Kulağa biraz futbol taktiği gibi geliyor ama bu tam olarak nedir?
Aslında bir nevi oyun planı sayılabilir, evet. Bu model, gelecekte yapılacak daha kapsamlı bir düzenlemenin adeta bir prototipi, bir ön gösterimi gibi. Af demeden nasıl fiili bir af etkisi yaratılacağını gösteren en somut örnek bu. Teknik olarak iki aşamadan oluşuyor ve 31 Temmuz 2023'ten önce işlenen suçları kapsıyor.
Peki ilk 3 ne anlama geliyor?
İlk üç, hükümlülerin açık cezaevine geçişini 3 yıl öne çekiyor. Normalde bir mahkumun cezasının belli bir bölümünü kapalı cezaevinde ihalli olarak geçirdikten sonra açık cezaevine geçme hakkı vardır. Bu düzenleme diyor ki sen o şartları bekleme, hak ettiğin tarihten 3 yıl daha erken açık cezaevine geçebilirsin. Bu ilk adım.
Peki ikinci 3? O daha da önemli sanırım.
Kesinlikle. İkinci üç ise denetimli serbestlikle ilgili. Normalde bir mahkumun tahliyesine belli bir süre kala denetimli serbestliğe ayrılma hakkı vardır. Bu model bu süreyi tahliyesine 3 yıl kalaya kadar genişletti.
Yani bir mahkum cezasının bitimine 3 yıl kala cezaevinden tamamen çıkıp denetimli serbestlik kapsamında dışarıda yaşamaya başlıyor.
Bir saniye, doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Bu iki üçü birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir sonuç çıkıyor? Somut bir örnek üzerinden gidebilir miyiz? Diyelim ki bir adli suçtan 10 yıl ceza almış bir kişi var.
Harika bir örnek. Normal şartlarda bu kişinin cezasının önemli bir kısmını kapalıda geçirmesi beklenir. Ama 3 plus 3 modeliyle ne oluyor? Açığa 3 yıl erken ayrılıyor, tahliyesine 3 yıl kala da denetime çıkıyor. Bu iki indirim birleştiğinde toplamda 6 yıllık bir süre cezaevi duvarlarının dışında geçirilmiş oluyor.
Yani 10 yıl ceza alan birinin 6 yılı dışarıda geçiyor.
Aynen. Sizin verdiğiniz 10 yıl ceza alan kişi örneğinde bu kişinin kapalı cezaevinde kalma süresi sadece birkaç aya inebiliyor. İşte bu yüzden bu model çok kritik. Af yok deniyor ama pratikte 10 yıllık cezanın infazı birkaç aya düşüyor.
Bu gerçekten çarpıcı. Kamuoyunda bilinen adalet algısıyla arasında dağlar kadar fark var. Bu durumda geleceğe dönük senaryolarda bu modelin genişletilmesi üzerine mi kurulu? Yani masadaki seçenekler bu sürelerin daha da uzatılması mı?
Aynen öyle. Şu an Ankara'da konuşulan en güçlü senaryolar bu mevcut denetimli serbestlik süresinin 3 yıldan 4 yıla, hatta belki 5 yıla çıkarılması veya açık cezaevine geçiş şartlarının daha da esnetilmesi. Bu küçük görünen teknik oynamalar on binlerce kişinin bir gecede tahliye olması anlamına geliyor. Af kelimesi kullanılmıyor ama sonuçları itibariyle tam bir af etkisi yaratıyor.
Şimdiye kadar hep matematiksel zorunluluklardan ve hükümetin kullandığı teknik mekanizmalardan bahsettik. Ama işin bir de saf siyaset boyutu var. Ve burada denklemi tamamen değiştirebilecek, süreci hızlandırabilecek çok somut bir siyasi talep var. Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP'den geliyor bu talep.
Evet, bu çok önemli bir dinamik.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın ısrarla dile getirdiği eşitlikçi infaz talebi ve mevcut sistemi yamalı bohça olarak nitelemesi, bu sürecin en önemli dinamiklerinden biri. Bu talep tam olarak ne anlama geliyor? MHP'nin talebi mevcut sistemdeki adaletsizlikleri kökten çözmeyi hedefleyen çok daha radikal bir öneri aslında. Fethi Yıldız'ın yamalı bohça eleştirisi şuradan geliyor. Yıllar içinde yapılan farklı düzenlemelerle neredeyse her suçun infaz olanı farklılaşmış durumda. Biri cezasının üçte ikisini yatarken diğeri yarısını, bir başkası beşte dördünü yatıyor. Bu da benzer suçlar arasında bile büyük bir eşitsizlik yaratıyor. MHP diyor ki bu karmaşayı bitirelim.
Peki çözüm önerileri ne? Nasıl bir eşitlikten bahsediyorlar?
Temel ilke şu, terör, uyuşturucu ve örgütlü suçlar gibi birkaç ana suç kategorisi hariç, diğer tüm adli suçlarda infaz oranlarının 12'de yani cezanın yarısında eşitlenmesi. Yani suçun ne olduğuna bakılmaksızın, hakim tarafından verilen cezanın net yarısının infaz edilmesi. Bu sistemde devrim niteliğinde bir değişiklik olur. MHP'nin bu tüm suçlarda 12 infaz talebi, kağıt üzerinde cezaevlerini rahatlatacak sihirli bir formül gibi duruyor. Fetih Yıldız'ın kendi hesaplamalarına göre bu düzenleme hayata geçerse yaklaşık 60 bin kişi daha tahliye olabilirmiş.
Doğru, bu rakamı telaffuz ediyor.
Bu rakam tam da cezaevlerini yönetilebilir kapasiteye indirecek olan o kritik eşik. Ama bu kadar geniş bir indirimin toplum güvenliği açısından yaratabileceği riskler hiç tartışılmıyor mu? Yani örneğin bir dolandırıcılık suçuyla bir gasp suçunun aynı infaz oranına tabi olması adalet hissini zedelemez mi?
Bu, MHP'nin önerisine yönelik en ciddi eleştiri ve tartışma konusu. Eleştirenler, suçlar arasında bir ayrım gözetmeyen bu tür genel bir indirimin, suçun cezasız kaldığı algısını güçlendirebileceğini ve toplum vicdanını yaralayabileceğini söylüyor. Özellikle şiddet içeren suçlarla içermeyenlerin aynı potada eritilmesi sorunlu bulunuyor. Ancak MHP kanadı ise temel argümanını infazda adalet ve eşitlik ilkesi üzerine kuruyor. Onlara göre asıl adaletsizlik, benzer durumda olan mahkumların farklı kanunlar yüzünden farklı sürelerde içeride kalması. Bu siyasi talep hükümet üzerinde ciddi bir baskı unsuru. Çünkü hem ittifak ortağından geliyor hem de cezaevlerini boşaltmak için gereken o sihirli sayıyı, yani yaklaşık 60 bin kişiyi tek bir düzenlemeyle sağlama potansiyeli taşıyor. Bu yüzden bu talep masada çok güçlü bir şekilde durmaya devam ediyor.
Anladım. Yani bir yanda hükümetin adım adım ilerleyen temkinli 3+3 modeli, diğer yanda MHP'nin daha radikal ve tek seferlik 12 çözümü var. Peki ya süreç bu iki siyasi iradenin planladığının tamamen dışına çıkarsa? Konuşmamızın başında bir de hukuki mekanizmalardan bahsetmiştin. Burada devreye girebilecek bir joker kart var. Anayasa Mahkemesi. Neden AYM bu denklemin en kritik ve belki de en öngörülemez parçası?
Bu, sürecin en belirsiz ama en potansiyelli noktası. Anayasa Mahkemesi riski şuradan kaynaklanıyor. Az önce detaylıca konuştuğumuz 11. Yargı paketinin getirdiği o 3+3 gibi indirimler sadece 31 Temmuz 2023 öncesi işlenen suçları kapsıyor.
Sadece o tarihten öncesini.
Evet, yani bu tarihten bir gün sonra 1 Ağustos'ta aynı suçu işleyen bir kişi bu indirimlerden hiçbir şekilde yararlanamıyor.
Yani aynı suçu işleyen iki kişiden biri, suçu bir gün önce işlediği için yıllarca daha az ceza yatıyor.
Diğeri ise tam cezasını çekiyor. Bu kulağa anayasanın meşhur kanun önünde eşitlik ilkesine aykırı gibi geliyor. Hukukçuların da tartıştığı tam olarak bu. Anayasanın 10. maddesi çok açıktır. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Hukuki yorumlara göre suçun işlendiği tarihe göre bir ayrımcılık yapılması da bu eşitlik ilkesinin ihlali anlamına geliyor. Ve bu konu bireysel başvurular yoluyla er ya da geç Anayasa Mahkemesi'nin önüne gidecek. Peki AYM bu konuda evet, burada bir eşitsizlik var derse ne olur? Bunun tarihte bir örneği var mı?
Hem de çok çarpıcı bir örneği var. 2000 yılındaki kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen süreçte birebir aynı durum yaşandı.
Gerçekten mi?
Evet, o zamanki hükümet bazı suçları kapsam dışı bırakarak sınırlı bir af yasası çıkarmıştı. Ancak konu Anayasa Mahkemesi'ne gitti. AYM, kapsam dışı bırakılan suçların eşitlik ilkesine aykırı olduğunu hükmederek o maddeleri iptal etti. Bunun sonucunda ne oldu? Siyasi iradenin planladığı o sınırlı düzenleme bir anda fiili bir genel affa dönüştü ve on binlerce kişi daha cezaevlerinden çıktı.
Bu inanılmaz bir detay. Yani siyasi iradenin kontrolünde yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ilerletilmeye çalışılan bu kısmi tahliye süreci tek bir AYM kararıyla bir anda hükümetin hiç istemediği kadar geniş kapsamlı bir genel affa dönüşebilir. Bu hükümet açısından devasa bir risk.
Kesinlikle. İşte bu yüzden Anayasa Mahkemesi bu denklemin joker kartı. Hükümetin ve MHP'nin tüm siyasi planlarını, tüm teknik hesaplarını bir anda geçersiz kılabilir. Eğer AYM, Rahşan affındaki gibi bir içtihat kararı verirse, siyasi irade ben bu suçları kapsam dışı bırakıyorum diyemez hale gelir ve kapılar planlanandan çok daha geniş bir kitle için açılmak zorunda kalır. O halde toparlayalım. Tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirdiğimizde ortaya şöyle bir resim çıkıyor. Mesele artık bir af çıkıp çıkmayacağı değil. Mesele bunun ne zaman, hangi teknik yöntemle ve ne kadar geniş bir kapsamda yapılacağı.
Kesinlikle.
Rakamların dayattığı o baraj taşması zorunluluğu, siyasi iradenin gündemimizde yok şeklindeki temkinli diline rağmen tahliyelerin kaçınılmaz olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Aynen öyle. Özgürlüğe giden yol, manşetlerde atılan af kelimesiyle değil, kanun metinlerinin içine gizlenmiş denetimli serbestlik süresi, koşullu salıverilme oranı ve açık cezaevine ayrılma yönetmeliği gibi teknik ifadelerle döşeniyor.
Peki, tüm bu süreci yakından takip eden, bir haber bekleyen on binlerce insan için nihai sonuç nedir? Af çıkacak mı sorusuna verilecek en dürüst cevap ne olurdu?
Bu sorunun cevabını ikiye ayırmak lazım. Teknik olarak cevap hayır. Çünkü bu isimle, yani Genel Af Yasası adıyla bir kanun çıkma ihtimali çok düşük. Bu siyasi olarak büyük bir yük.
Anladım.
Ancak pratik olarak sorunun cevabı kocaman bir evet. Çünkü infaz rejiminde yapılacak değişiklikler yoluyla on binlerce kişi fiilen tahliye olacak. Bu süreci bekleyenler için kritik olan sosyal medyadaki söylentiler veya kulis fısıltıları değil, resmi gazetede yayımlanacak olan o teknik metinlerdir. Çünkü özgürlüğün anahtarı o metinlerdeki tarihlerde, oranlarda, sürelerde, yani en küçük detaylarda saklı. O detaylar kimin, ne zaman ve nasıl çıkacağını belirleyecek. Bugün infaz sistemindeki son durumu ve af beklentilerinin ardındaki gerçekleri tüm boyutlarıyla ele aldık. Mevcut tartışmalar haklı olarak cezaevi kapılarının açılmasına, kimin ve ne zaman çıkacağına odaklanmış durumda. Ancak tüm bu denklemin henüz konuşulmayan ama belki de en önemli parçasını sona sakladık. Önümüzdeki yılların asıl gündem maddesi şu olacak. Dışarı çıkan on binlerce insanın topluma yeniden kazandırılması, suçun bir döngüye dönüşmesini sağlayan döner tapı etkisinin önlenmesi ve en önemlisi toplum güvenliğinin sağlanması için hangi somut adımlar atılıyor? Bugünkü analizimiz tahliyeyi konu alıyor. Fakat henüz sorulmayan asıl soru tahliyenin ertesi gününde ne olacağıdır. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.